Karabağ'da 23 saatlik operasyonla dize getirilen son Ermeni işgal kalıntıları da temizleniyor. Azerbaycan yönetimi Yevlah'ta Ermeni kanadına korsan yönetimin ilgası, yerel idare, ekonomi, tüm kamu kurum ve kuruluşlarının devri, vatandaşlık, para birimi, kışla ve emniyet yapısının şekli gibi konularda Bakü'ye entegrasyon konusunda süre tanıdı. Azerbaycan ordusu ise kurtarılan bölgede başta mayınlı araziler ve kırsaldaki çete noktaları olmak üzere imha sürecini başlattı. Katliama karışanlar dışında Ermeni çete mensupları ve siviller tek yanlı açılan Laçin tahliye koridorundan bölgeyi terk etti. Ancak bazı Ermeni çetelerin yeni provokasyon için Zengezur koridoruna sevk edildiği tespit edildi. İran, Fransa, Ermeni üçlüsünün Zengilan, Gubatlı, Kelbecer hattını tahkim ettiği ve yeni savaşa hazırlandığı rapor edilirken esas büyük savaşın Zengilan-Zengezur aksanında cereyan edeceği belirtildi. Türk tarafı Karabağ'dan kovulan Ermeni çetelerin Zengezur'a sevkiyatını ve Göyçe Gölü, Kelbecer, Gubatlı, Zengilan hattındaki hareketliliğini yakından izliyor. Ermeni çeteler için bölgede yeni kamplar kurulurken Karabağ'dan çıkan çete mensupları ilk olarak Sisyan'daki merkezlere yönlendiriliyor. Ardından Azerbaycan Zengezur'u çevreleyen temas hatlarında konuşlandırılıyor. 1. Karabağ Savaşı gazilerinden Albay Celil Halilov, Azerbaycan kanadının ordu ve istihbarat olarak tüm bölgede olan bitenin farkında olduğunu ve gerekli tedbirleri aldığını aktardı. Ermenilerin yeni bir kışkırtma için hazırlık yaptığını anlatan Halilov, elbette bu tahrikin bedeli ağır olur. Ermeniler 10 Kasım'da hem Karabağ'dan tüm silahlı güçlerin çıkmasını hem de Zengezur'u açma taahhütünde bulundu. Resmi anlaşmaya imza attı. Karabağ oyalaması 19 Eylül harekatı ile son buldu. Şimdi sıra Zengezur'da. Bundan sonrası için esas mücadele Zengezur'da olacak ve o koridor her halükarda açılacak dedi. Emekli Albay Halilov, Karabağ'dan çıkan sivillerin Erivan'a değil özellikle Avrupa, Belarus ve Rusya'ya gitmeye çalıştığı bilgisini paylaştı ve Karabağ'da 1990 öncesine dönüş uzak değil diye konuştu. Erivan'ın Karabağ'daki çetelerin gelmesinden korktuğunu ve protestocularla birlikte bir darbe yapma endişesi taşıdığını kaydeden Halilov, çetelerin Sisyan, Kelbecer, Göyçe, Zengezur hattına geçişi Ermeni hükümetinin de işine geliyor. Bununla birlikte ordunun da önemli bir bölümünü o noktalara yerleştiriyor şeklinde konuştu. İran'ın geçtiğimiz günlerde Sisyan'a özel bir istihbarat ve askeri heyeti gönderdiğini, bu bölgeye farklı ülkelerden terörist taşındığı bilgisi ifade edildi. Karabağ'da uzun süre görev yapan Azerbaycan ordusu eski komutanlarından güvenlik uzmanı emekli asker Azar Bayramov, Zengilan-Zengezur hattının bundan sonra çok daha fazla kaşınacağını söyledi. Bayramov, İran'ın Karabağ konusundaki tehditlerinin işe yaramadığını ancak Zengezur koridorunun İran, Azerbaycan, Ermenistan'a sınırdaş olması hasebiyle Tahran'ın endişelerinin arttığına dikkat çekti. O koridorda Ordubad cephesinde daha şimdiden tacizlerin başladığını aktaran Bayramov, öncelikle yeraltı tünelleri ve yeni siperler kazma yanında Bölgeye silah, cephane yığıyorlar. Fakat orada tüm hakim tepeler elimizde. Orada her türden tacize mukabele edecek gücümüz de mevcut dedi. Bayramov'a göre Zengezur'un açılmasına karşı Paşinyan'ın direnme gücü kalmadı. Şayet oyalama sürerse de Azerbaycan askeri seçeneğe başvurmaktan çekinmeyecek. Azerbaycan ordusunun Karabağ'da başlattığı terörle mücadele operasyonunun ardından Ermenistan'da Başbakan Nikol Paşinyan'ın istifası için başlayan protestolar devam ediyor. Başkent Erivan'da yürüyüş yapan Paşinyan karşıtları meclis binası önünde toplandı. Paşinyan aleyhinde sloganlar atan göstericiler polisle karşı karşıya geldi. Çıkan arbedede bazı göstericiler gözaltına alınırken muhalefet liderleri Paşinyan'ın istifasına kadar eylemlerini sürdüreceklerini duyurdu. Karabağ'a müdahale edilmesini isteyen Ermeniler Başbakan Paşinyan'ı vatan hainliğiyle suçluyor. Gösterilerde Türk Nikol sloganları atan işgal yanlıları darbe çağrısı yapıyor.